Tenis tarihinde üstünlük ve çok yönlülük denince akla gelen ilk isimlerden biri Margaret Court'tur. Fiziksel gücü ve çok yönlü oyunuyla kadın tenisinde yeni bir standart belirledi. yirmi dört Grand Slam şampiyonluğuyla tüm zamanların en çok Grand Slam kazanan oyuncusu oldu. Modern tenis için güç odaklı oyunun kadınlarda da kalıcı bir temel olmasına öncülük etti. Avustralya'dan tüm dünyaya uzanan kariyerinde Court, güç, dayanıklılık ve kazanma arzusunu eşsiz bir dengeyle sahaya yansıttı. Onun hikayesi yalnızca kortta kazanmakla değil, oyunun sınırlarını zorlayarak tarihe iz bırakmakla ilgilidir. Court, rekorları ve oyun tarzıyla modern kadın tenisinin gelişiminde sarsılmaz bir köşe taşı olarak kalacaktır.